Merhabalar, bugün size antropoloji hakkında yaptığım araştırmayı Konsantre Bilgiler kanalı üzerinden sunacağım. Antropoloji, insan davranışları, insan biyolojisi ve toplumlar ile ilgili geçmiş insan türleri de dahil olmak üzere hem bugün hem de geçmişte insanlığın bilimsel çalışmasıdır. Sosyal antropoloji davranış kalıplarını incelerken kültürel antropoloji normlar ve değerler dahil kültürel anlamı inceler. Dilbilimsel antropoloji, dilin sosyal hayatı nasıl etkilediğini inceler. Biyolojik veya fiziksel antropoloji, insanların biyolojik gelişimini inceler. Genellikle sosyal antropolojinin bir parçası olarak kabul edilen görsel antropoloji, hem etnografik film hem de sanat çalışması anlamına gelebilir. Fiziksel kanıtların incelenmesi yoluyla insan faaliyetini inceleyen arkeoloji, Amerika Birleşik Devletleri ve Kanada'da bir antropoloji dalı olarak kabul edilirken, Avrupa'da kendi başına bir disiplin olarak görülmekte veya tarih gibi diğer ilgili disiplinler altında gruplandırılmıştır. Antropoloji, beşeri bilimler, sosyal bilimler ve doğa bilimlerini içeren küresel bir disiplindir. Antropoloji, insanın kökeni hakkındaki keşifleri, insanın fiziksel özelliklerini, insan davranışını, farklı insan grupları arasındaki varyasyonları, insanoğlunun geçmişinin sosyal organizasyonunu ve kültürünü nasıl etkilediğini içeren doğa bilimlerinden edinilen bilgilere dayanmaktadır. Erken antropoloji klasik Yunan ve İran'da ortaya çıktı. İslam'ın altın çağında yaşamış olan El-Biruni'nin yaptığı gibi gözlemlenebilir kültürel çeşitliliği araştırdı ve anlamaya çalıştı. Bu nedenle antropoloji, bilişsel bilimler, küresel çalışmalar ve çeşitli etnik çalışmalar gibi yirminci yüzyılın sonlarında yeni birkaç disiplinler arası alanların gelişiminde merkezi bir rol oynamıştır. Antropoloji belki de büyük ölçüde örgütsel olarak bozulmamış on dokuzuncu yüzyılın büyük holding disiplinlerinin sonuncusudur. Sosyokültürel antropoloji, yapısalcı ve postmodern teorilerden ve ayrıca modern toplumların analizine doğru bir kaymadan büyük ölçüde etkilenmiştir. bin dokuz yüz yetmişlerde ve bin dokuz yüz doksanlarda disiplini büyük ölçüde belirleyen pozitivist geleneklerden epistemolojik bir sapma oldu. Bu değişim sırasında bilginin doğası ve üretimiyle ilgili kalıcı sorular kültürel ve sosyal antropolojide merkezi bir yer işgal etmeye başladı. Buna karşılık arkeoloji ve biyolojik antropoloji büyük ölçüde pozitivist kaldı. Epistemolojideki bu farklılıktan dolayı antropolojinin dört alt alanı son birkaç on yılda uyumdan yoksundu. Antropolojinin dört alt alanı sosyokültürel, biyolojik, arkeolojik ve dilbilimsel antropolojidir. Siz de Konsantre Bilgiler kanalında sunum yapmak veya içerik hazırlamak istiyorsanız info et konsantrebilgiler nokta com adresine mail atarak irtibata geçin ve bildiklerinizi diğer insanlarla paylaşarak bilgelik ağacını sulayın.